Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hikaye videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz ki yılbaşı geldi. Yılbaşı. Yeni yıla gireceğiz. O yüzden ben bunun için özel bir video çekeceğim. Özel bir hikaye videosu. Evet, çok heyecanlandım şimdi. <laughs> İlk hikaye videom. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Ben hiç hikayede böyle büyük evlerde ve gizlenme yerleri olan evlerde hiç evet başlamadan önce söyleyeceğim şey şu. Hiç böyle gizli şeylerde, evlerde çekmemiştim. Bu arada annemlerin sesi gelebiliyor arada sırada. Evet. Bahçesi çok büyük bakın. Şöyle ama gizli yerlerine bakacağız ilk.
Kahve Nurten abla geldi.
Şimdi buralarda gizli yer yok.
Bir şey diyeceğim.
Bana da o sırada bildirimler geliyor. Şimdi ilk gizli yerimiz burada. Bakın.
Mahir abi Harun Bey'in oğlu çıktı ya, onun diyorum neyini anlamadım.
Bakın gördüğünüz gibi ben buradayım. Diğer <laughs> yüzüm kaybolmuş.
Mahir sen
Dur. <laughs>
onlardan mısın konaktakilerden Harun Bey'in?
Ay, yüzüm niye kayboldu benim?
Lafı da toparlayamadım.
Neyse sonra çözerim sonra.
Şaşırdım, kusura bakma.
Evet, onlardanım maalesef.
Diğer gizli yerimiz de burada değil. Burada.
Ben kendime bir kahve yapacağım. Sen de içer misin?
Bakın giyinme yeri var ya. Hoppa, buraya çıkıyor giyinme yeri. Hala buranın sırrı çözülemedi ama bir gün gizli yerlerin sırrını çözmeye çalışacağım.
Annem doğumda ölünce çocukla ne yapacağız diye düşünmüş.
Bunun anlamını bilmiyorum ben.
Bana yalandan bir anne baba bulmuşlar.
Neyse.
Anneannem büyüttü seni.
Hadi aşağı inelim de ben şu yüz halini düzelteyim.
Evet. O böyle rahmetli babamı gerçek anne babam sandım.
Ama gerçek oğlu gibi seviyor seni. Hastanede perişan oldu. Başından bir dakika bile ayrılmadı.
Biliyorum. Yani annemin hakkını yiyemem de.
Evet. Yukarıda çıkayım. Bir de aşağı ineyim.
Yani yapacak bir şey yok.
Neyse hadi.
Ömür demişler.
Bay bay. <laughs>
Umarım
Maymuşum. Bugün büyük gün. Benim doğum günüm ve ayrıca da yılbaşım.
Doğum gününde çocuklar olur.
Çok heyecanlandım. Annemin bana yaptığı gizli yerde hediyeler saklıymış. Çok heyecanlandım. Aa, şu karşı eve bak. Çok güzelmiş ama benim evimden daha güzel olamaz. Neyse.
Bunu şimdi onların evine saklarız.
Onunla uğraşmayalım.
Rahatsız etmeyelim, tamam mı?
Annemler gizli yer yapmış. İki tane gizli yer yapmış. Birisinde not yazıyor, birisinde de hediye var.
Belki müsaitlerdir. Ben gidip
Birincisi salonda, ikincisi benim odamdaymış.
Evet kızım. Mahirleri de çağır.
Neyse.
Bütün aile gelsinler.
İlk salondan başlayalım.
Hadi abla abim.
Acaba gizli yer televizyonun içinde mi?
Mükemmel ya gerçekten.
Yam yam.
Çamaşır şeyi çıkardı bana ya.
Ben de geldiğimden beri bir eksik var diyorum.
Burası mı?
Babam
Hayır.
Yedin mi tatlı?
hemen lak diye buldu.
Onu da yiyebilsen.
Ha, buralarda değil.
Tabii ya. Babamın cici oğlu yok. Mahir yok.
Ay, salonda dedi aslında.
Densizlik etmez
Aha, burada bir not var. Maymuş.
Gelmeleri şart mı Harun?
Şöyle oturup okuyayım.
Şart anneciğim. Sonuçta en has misafirlerinizden biri değil mi baba? Onlar misafir değil kızım.
Hediyeyi aldıktan sonra oku. Hediyeyi aldıktan sonra oku diyor.
Bunu karı koca bir an evvel kabul edin isterseniz.
Şey bakayım.
Onlar misafir değil Zahide. Onlar babamın geç kavuştuğu oğlu ve ailesi.
Ay, kadehimin oyunu da aşağıda oynuyor.
Yani bizden daha değerliler.
Neyse kaçıracağım. Vallahi ya.
Kendine gelin lütfen. Hı hı.
Neyse çabuk tutayım elimi de kadehimin oyununu kaçırmayayım.
Peki karara bağladık mı sonuç olarak, çağırayım mı?
Çağır kızım çağır. Çağır gelsinler.
Aha, buldum. Burada bir tane hediye var. Hemen aşağıya gidip açmak istiyorum.
Altın mücevherim Cetaş'ın sunduğu Kaderimin Oyunu devam edecek.
Çok heyecanlandım ya. Reklama girdi ya.
Şuna sinemaya gidip izlemiştik. Ne gülmüştük ya. İzledin mi sen?
Reklama girdi ya, neyse. Ay, başka bir şey başlamış.
Gülmekten karnım patlamış ya.
Çok heyecanlandım. Çok güzel bir oyuncak çıktı. Yaşasın canım babam. Neyse. Şunu şu maymuşun yanına koyayım da. Notumu okuyayım. Sevgili Melek. Benim ismim.
Sevgili Ayşe Melek. Bugün Noel ve senin ayrıca da doğum günün. Yanında olamadığımız için üzgünüm ama bizim işimiz çıktı. Yurt dışına gittik. Ablanın yanına gidebilirsin. Ama ablam evlendi ve onun nerede yaşadığını bilmiyorum. Adres yazıyor altında. Yeşim Sokak, Mimar Sinan Caddesi. Yeşil Sokak, Mimar Sinan Caddesi.
Ay ne yaptın bir sen? Ay yeğenini mi vurdun? Kendime takıldım. Ha, kendine mi takıldın? <laughs> Ay sehpanın ayağına takılsan neyse, kendine mi takıldın?
Evden çıkayım mı? Aa, dur, maymuşumu ve oyuncağımı unuttum. Daha hazırlanmadım bile. Ne yapacağım?
3 gündür yıkanmıyordum. Çok kirlenmişim ben de.
Hemen hazırlanayım. Pıçı pıçı.
Su istiyor musun?
İşleme girdim. Çok da tatlış oldum. Köpeğim de arkamda. Maymuşum oyuncakım da arkamda.
Ya adet olmadım ya.
Ve gidiyorum.
Tam gördüm diye bıraktım ama gelmedi ya.
Her şeyimi toparlandım. Pırımı pırtımı alıp gittim. Evi kilitliyim.
Bilmiyorum ki.
Evet.
Bir tanesi bitti de bir de.
Ama notta bir şey daha yazıyordu. Ülkesi. Ülkesi mi? Türkiye tam. Tam. Şehir. Şehir mi? Allah'ım yarabbim başka şehirde olmasın. Nevşehir. Ya burası ama Nevşehir değil ki. Burası Silivri. Ne yapacağım?
Silivri. Silivri'de bakayım.
Silivri.
Silivri.
Silivri. Hemen gitmem lazım. Nevşehir otobüsüne. Kaykayımı da alayım. Kaykayım.
Kardeşim bornozunu takıyorum yavrum. Bornozunu takıyorum buraya.
Şuradaydı. Evet.
Sırtını keselersen namaza duracağım ben. Bir ablana seslen. Olur mu? E peki sen bilirsin.
Çıp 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 çıp. Ah, yılbaşı ağacı. Neyse neyse. Nevşehir otobüsü 5 dakika sonra kalkıyor. Yetişti mi? Yetişti mi? Şuradan valiz alayım. Evet. Şöyle oturup bekleyeyim. Bir saat sonra.
Ay bir saat geçti, nerede kaldım? Nevşehir uçağı birazdan kalkıyor. Birazdan kalkıyor, hemen gitmem lazım. Koş. Gittim. Nevşehir uçağı kalkıyor. Lütfen yerlerinize oturun. Oturdum, oturdum, oturdum. Maymuşum. Uyuma zamanı. Ya ben maymuş. Kim konuştu benden? Kim konuştu benden? Ben maymuş. Ben konuştum. Allah'ım yarabbim sen bana yardım et. Yarabbim. Galiba rüya görüyorum. Galiba rüya görüyorum. Bu gerçek olamaz. Öyle nasıl bir rüya? Öyle nasıl bir rüya gördüm? İyi ki gerçek değilmiş. Neyse, mutlu olma zamanı. Uy. Şöyle yatayım ben. Şöyle bakayım. Altında yazıyor ki bir şey yazıyor. No'su yazıyor. Ev no. 20 kaç? 20 20 okumayı bilmiyorum. 20 20 20'ye kadar biliyorum ben. 20 yandaki 3 20 3 23 buldum. Okudum, okudum. 23 no. Ah, telefonum mu çalıyor? Birisinin telefonu çalıyor.
Ablayın telefonu çalıyor.
Evet, iniyoruz sonunda. Nevşehir uçağı. Ben hemen gitmeliyim. Size bir şey soracaktım. Yeni Mahalle Mimar Sinan Caddesi nerede? O mu? Karşıya geçin. Sola dönün. Sonra orada karşıda kahve var ya. Evet. Onun karşısına geçin, market göreceksin. Evet. Sonra onun yanından ilerleyin. Yanına giderken zaten bir tane yokuş göreceksiniz. Evet. Evet. O yokuşu çıkacaksınız. Orası yeni mahallenin. Yeni mahalle. Tamam, teşekkürler.
Karşıya geçeceğiz. Yani kafenin oraya. Sonra kafeden karşıya. Yandan ilerleyecekse hangi yandan? Ona yokuş yok. Burada da yokuş. Aa, burada var. O zaman buradan geçeceğiz. Evet yazıyor. Yeni Mahalle yazıyor. Yeni Mahalle Mimar Sinan Caddesi. Burası buldum. Aa, burası da ne böyle? Ha tam anladım burası. Şöyle yani. Acaba hangisi? 23 numara yazıyordu. 23. Ay buralarda olabilir.
Koy olduğu gibi yere bir sürü. Olduğu gibi koy koy.
22 17 ve karşılıkına bakayım. 21.
Ben Sen ha şu zeytinlerini çekirdeğini çıkarsana bir sen.
Orası ne? 23 mi 19'muş? 19.
Ne hepsini çıkardım.
Şurada bir tane yokuş var.
Zaten yenmiyor. Nedense bu ara evinde hiç zeytin yenmiyor bir sen. Ne yeşil ne siyah.
Aha.
Bir ara çok yiyordu kızlar böyle şey şey yerler.
Yeni mahalle. Yukarıda. Burası Mimar Sinan Caddesi'ymiş aşağıdaki.
İşte bu ara yemiyorlar. Zeytin gitmiyor bu ara evinde.
Yeni mahalle.
Ben de günde 3 tane yiyorum. Sayıyla. 3 ya da 5. Tek sayı yiyeceğim derler ya.
Abla.
Ya.
Hı hı. Faydalı olması için zeytini tek, tek sayı yiyeceğim derler.
Benim abla.
Onun bir mantığı varmış bir sen.
Yediği duymuştum ben onu öğrendim.
Hı hı, tek sayı. 3, 5, 7 neyse artık.
Abla.
Öyle derler.
Abla.
Nasıl?